Arkadaşlar merhabalar. PDR Odası'nın hazırlamış olduğu bir rehberlik videosuyla yine sizlerle beraberiz. Ben Hasan Hoca, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sınava bir gün kaldı yaklaşık olarak. Bir günden daha az bir süremiz de kaldı. Sınav gününü saymazsak arkadaşlar. Ve sizler de biliyorum şu an tatlı bir heyecan var arkadaşlar. Bu videolar sayesinde size son taktikleri ve yöntemleri vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bugün şimdi tam olarak işin can alıcı noktasına, konusuna geldik. Sınav esnası ve sınav anında yapabileceklerimiz ve yapmamız gereken konusunu arkadaşlar sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak bilişsel olarak sınava hazır olmamız gerekiyor. Yani bilişsel olarak kendimizi sınava ikna etmiş olmamız gerekiyor arkadaşlar. Telkin psikolojide çok önemlidir. Kişinin kendine kurduğu cümleler çok önemlidir. Sınavdan önce tekrar edeceğiniz, birazdan vereceğim cümle sayesinde arkadaşlar sınava bilişsel olarak hazırlanmış olacaksınız. Ve bu yaklaşım doğrultusunda arkadaşlar sınavınız çok rahat ve çok güzel bir şekilde geçecek inşallah. Şimdi arkadaşlar tam olarak şu cümleyi benden sonra da sizler tekrar etmeye çalışın. Birkaç kez daha tekrar edeceğim bunu. Arkadaşlar kitapçıklar önümüze dağıtıldı. Bu şekilde elimize alıyoruz ve arkadaşlar şu cümleyi söylüyoruz. Bu bir sınav. Bu sınavda yapabileceğim sorular var. Yapamayacağım sorular da olabilir. Yapabileceğim soruları en güzel bir şekilde yapacağım. Dikkatli bir şekilde çözeceğim. Yapamayacağım sorular ise mantıklı bir şekilde işaretleyeceğim. Bir daha tekrar ediyorum arkadaşlar. Bu bir sınav. Bu sınavda yapacağım sorular var. Bunları çok dikkatli bir şekilde yapacağım. Yapamayacağım sorular da olabilir. Bunları da en mantıklı bir şekilde işaretleyeceğim. Arkadaşlar bu ve buna benzer cümleleri arkadaşlar bu ifadelerin olmasına dikkat edin. Bu yargıların içerisinde olmasına dikkat edin arkadaşlar. Sizler kendinize de uygun bir şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve benzerlerini türetebilirsiniz arkadaşlar. Kendi cümlenizden, kendi yaklaşımınızdan da bunu revize edebilirsiniz. Ama temel özeti bu olsun arkadaşlar. Bir daha tekrar ediyorum. Bu bir sınav. Bu sınavda yapabileceğim sorular var. Yapamayacağım sorular da olabilir. Yapabildiğim soruları güzelce dikkatlice okuyarak yapacağım. Yapamadığım soruları da mantıklı bir şekilde işaretleyip çıkacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz bu sınavı fullleyebilirsiniz. Yapamayacağınız sorular da olabilir arkadaşlar. O yüzden dolayı bu ifadeyi kullanıyoruz ve böylece sınavdaki her türlü ihtimale karşı kendimizi hazır hale getiriyoruz arkadaşlar.
Daha sonra arkadaşlar öğretmenleriniz zil çaldı. Sınıflara ilerlemeye başladınız. Yanınızda arkadaşlar bir pet şişe arkadaşlar ve de arkadaşlar kan dolaşımını hızlandırmak için ve beyne oksijen ve şeker gidebilmesi için arkadaşlar ben çikolatayı öneriyorum. Fakat kana karışması noktasından en erken bir şekilde küp şekerler var arkadaşlar. Sınavdan yaklaşık olarak arkadaşlar evden çıkarken şöyle yanınıza 10 tane küp şeker alabilirsiniz. Küp şeker olmasının sebebi arkadaşlar çabuk çözülüyor ve çabuk midemiz tarafından arkadaşlar gönderiliyor ve kana karışıyor arkadaşlar. Bu yönüyle tavsiye ediyorum. Yanınıza yaklaşık bir 12 tane 15 tane arkadaşlar çay şekeri alın arkadaşlar. Bildiğimiz küp şeker. Arkadaşlar bunu sınavdan yaklaşık bir 15 dakika 10 dakika önce arkadaşlar yiyin. Ve sınava bu şekilde girin arkadaşlar. Daha sonra ilk arada yani sınavımız biter bitmez, birinci sınavımız biter bitmez arkadaşlar diğer 2-3 tane küp şekerimizi de arkadaşlar ağzımıza atalım. Arada hemencecik. Çünkü etkisi bir sonraki sınavın da etkisini gösterebilmesi için sonunda alırsak arkadaşlar aranın sonunda etkisini gösterir. Bu yüzden dolayı sınav biter bitmez alırsanız arkadaşlar şekerin bu noktada faydasını görürsünüz. Yanımıza bir pet şişe suyumuzu alıyoruz arkadaşlar. Küp şekerimizi alıyoruz. Kalemimizi, silgimizi alıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Giderken hiçbir şekilde annemizden, babamızdan, şundan bundan gitmiyoruz arkadaşlar. Ve de arkadaşlar üzerimize rahat kıyafetler giyiyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz rahat kıyafetler. Ve de arkadaşlar bu kıyafetimizin şu şekilde olması gerekiyor. Hava sıcak da olabilir, soğuk da olabilir. Ya da tam geçiş sürecindeyiz arkadaşlar. Duruma göre de değişebilir. Yani dışarıda soğuk bir hava varken içeride kaloriferin yanmasıyla ve güneşin düşmesiyle beraber içeriye arkadaşlar yoğun bir sıcaklık olabilir. Ya da tam tersi kar yağabilir arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bu içinde bulunduğumuz ortama rahat uyum sağlayabilmemiz için rahatlıkla çift kıyafet giymemiz gerekiyor arkadaşlar. İkinci kıyafetimiz yelek. Ondan sonra bir sveter tarzında şeyler olabilir arkadaşlar. Ve bu üstümüze ikinci giydiğimiz şey kısa kollu olursa, yani yarım kollu olursa arkadaşlar kollarımız da içinde rahat eder arkadaşlar. Baktık üşüyoruz. Sveterimizi giyeriz arkadaşlar ya da yeleğimizi giyeriz, hemen fermuarını çekeriz. Kapşonlu bir şey de olabilir. Baktık arkadaşlar sıcak oldu. Çıkartırız. Üzerimizde normal kıyafetimiz kalır arkadaşlar. Ama eğer yünlü kazaklı bir şey giydiniz, kaloriferin dibine de oturdunuz, güneş de vuruyor. O zaman arkadaşlar ne olur? Yünlü kazağı da çıkartamazsınız. Sınavda sıkıntı olur. Bu sebepten dolayı arkadaşlar ikili kıyafet taşıyoruz yanımızda. İkincisini sıcaklığın durumuna göre arkadaşlar giyip ya da Çıkartıyoruz arkadaşlar. Yöntemimiz bu. Daha sonra yerimize geçiyoruz. En büyük sıkıntımız arkadaşlar, arkadaşlarınızla beraber sınava giriyor olmanız. Sınava girerken gürültü, patırtı, konuşma, espri ya da birbirlerini etkileme benzeri şeyler oluyor arkadaşlar. Sizler normal bir şekilde herkes girdikten sonra 3-5 kişi kalırken son girenlerden kişilerden bir kişi olmaya dikkat edin. Sınıfınızı ve sıranızı doğru bir şekilde bulun. Oturun arkadaşlar. Çok da etraflarına öyle muhabbet, gırgır, şamata boyutuna girmeyin. Sınavın havasına girin yavaş yavaş arkadaşlar. Oturun. Gözetmen arkadaşımız gelecektir, öğretmen arkadaşımız. Gelen öğretmen arkadaşımıza sınavın hocam yarısında ve de son 5 dakikasında bize haber verir misiniz diye ricada bulunun ki bunu hiçbir öğretmen arkadaşım reddedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Hocam kolumuzda saat var ya da karşıda saat var. Evet arkadaşlar, biliyorum var. Fakat bazen öyle bir öğrencilerimiz sınava kendini kaptırıyor ki bunu unutuyor arkadaşlar. Öğretmenin hatırlatıcısı ikinci bir saatin olması, ikinci bir kişinin hatırlatır olması arkadaşlar bizim için önemli. Bu noktada çekinmeyin. Yani rahatlıkla öğretmen arkadaşlarımıza bunun talebinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Sınavın yarısında söylemesinin sebebi kalan sorularınızı buna göre ayarlarsınız arkadaşlar. Son 5 dakika dediği anda arkadaşlar bakın bunu unutmayın. Her sene yaşıyoruz bunu arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Son 5 dakika dediği zaman kalemi kağıdı bırakıyorsun. İşaretlemediğin kitapçığındaki sorular varsa arkadaşlar cevap formuna hemencecik geçiriyoruz. Boşlarımızı da ilk aklımıza gelen şık hangisi mantıklı bir şekilde atıyoruz. 20'de 20 sorumuzu buraya güzelce işliyoruz arkadaşlar. Daha sonra geriye 3 dakikamız mı kaldı? 2 dakikamız mı kaldı? Kalan o 1-2 sorumuz neyse onunla uğraşmaya devam edebiliriz. Bir önceki videomda, iki önceki videomda evet arkadaşlar anlattım. Turlama tekniği, turlama yöntemi, bunu muhakkak izleyin. Turlama yöntemini uygulayan kişi de zaten arkadaşlar sürede ve zamanda sıkıntı yaşamaz. Öyle ki oldu diyelim. Son 5 dakika dedi öğretmeniniz ya da siz gördünüz. Hemencik işi olduğu gibi bırakıyorsunuz arkadaşlar. Direkt kodlama işine geçiyorsunuz arkadaşlar sınav esnasında. Burası anlaşıldı değil mi? Evet arkadaşlar. Bu yönden öğretmen arkadaşımızı da uyarın. Hocam son 20 dakikasında ve son 5 dakikasında bize haber verin diye. Ve daha sonra geçin. Öğretmen arkadaşımız size bir kitapçık verecektir arkadaşlar. Kitapçığı arkadaşlar şöyle bir kontrol etmenizi sayfalarını diyecek. O ara arkadaşlar şu bizim kitapçığımız olsun. Benim şu anki eğitimdeki kullandığım kılavuz kitap. Açın arkadaşlar. Şöyle hızlıca kontrol edin. Arkadaşlar zaten o ara yine beynimize bilgiler gitmeye başlayacak. Google arama motorunu anlatmıştım sizlere. Ona bir kez daha belirtelim arkadaşlar. Beynimiz hani Google arama motoru gibi çalıştığından bahsetmiştim. Şu şekilde soruları hızlı bir şekilde kontrol edin arkadaşlar. Daha sonra öğretmenimiz zil çalıyor zaten. Sınav başlamıştır dediği zaman arkadaşlar ilk 5 dakikamızı otomatik olarak arkadaşlar soruları incelemeye, soruları tanımaya ayarlıyoruz arkadaşlar. Niye?
Bu videoları çekmeye başladım. Bu kanalı ilk açtığım andan itibaren size her zaman söylediğim şey şu arkadaşlar. İlk önce rakibini bir analiz et. Rakibinin artı yönlerini, eksi yönlerini tespit et. Güçlü yanlarını, zayıf yanlarını. Daha sonra yöntemini belirle. Daha sonra senin güçlü ve zayıf yönlerini belirle. Daha sonra saldır arkadaşlar. Yöntemimiz buydu. Aynı şekilde arkadaşlar. Soruları arkadaşlar bakıyoruz. Diyelim ki matematik sorusu. Ha, köklü sayıları sormuş. Burada üslü sayılarda toplama özelliği. Burada çarpma özelliğini sormuş. Burada köklerin üslüyü birbirine katmış. Ha, burada farklı bir sözel bir soru sormuş. Bu kalsın. Ha, burada şekil sorusu sormuş. İki ağacın arasındaki mesafeyi büyük ihtimalle sormuş. Burada çarpanlar ve katların EBOB'unu sormuş. Ha, burada ekokunu sormuş. Burada farklı bir soru tipi var. Bu şekilde arkadaşlar 5 dakika soruları kontrol edin arkadaşlar. Soruları kontrol edersek arkadaşlar en büyük kazancımız birincisi ne oluyordu arkadaşlar? Bunu söylemiştim. Hatırlıyorsunuz. Sınava dair heyecanınız ve stresiniz arkadaşlar tamamen ortadan kalkıyor arkadaşlar. Neden? Bizim için stres kaynağı olmasının sebebi neydi arkadaşlar? Sınavın bilinmemezlikti. Sınavın sorularını bilmemezlik bizde bilememezlik kaygıya sebep oluyordu. Muhatabımızı tanımıyorduk arkadaşlar. Ama soruları tanıdıkça evet bunu biliyorum, şunu tanıyorum, şu birazcık ilginçmiş, bu birazcık garipmiş, şu böyle bu böyle arkadaşlar. Başta ne dedik? Bildiklerimi yapacağım. Bilemediklerimde arkadaşlar boş bıraktıklarımda mantıklı bir şekilde işaretleyip arkadaşlar atacağım demiştik değil mi? Şimdi aynı şekilde bakıyoruz, soruları beynimiz aramaya başlıyor ve hazırlığını ona göre yapmaya başlıyor arkadaşlar. Ve o bizdeki heyecan yavaşça arkadaşlar aşağı doğru düşmeye başlıyor. Sınavın o tatlı heyecanı geriye kalıyor arkadaşlar. Çünkü ne oluyor arkadaşlar? Takke düştü. Kel göründü arkadaşlar. Yapabileceğimiz sorular belli. Yapamayacağımız sorular belli arkadaşlar. Olay o zaman bitiyor. Beynimiz ikinci olarak arkadaşlar bu ne işe yarıyordu? Google arama motoru gibi çalıştığını söylemiştik arkadaşlar beynimizin. Arkadaşlar biz bu hızlı bir şekilde kontrol ettiğimiz zaman beynimiz bir kütüphaneci gibi diyor ki git köklü sayılarla ilgili bildiğin ne varsa getir. Git üslü sayılarla ilgili bildiğin ne varsa getir. Köklüyle üslüyle beraber bir formüle tabi tutacaksın. Onun eşleşecek bilgilerini getir. Çarpanlarla ilgili şunu getir. Arkadaşlar işte EBOB EKOK'la ilgili bunları getir. Doğal sayılar kesirlerle ilgili şunları getir. Beynimiz hazırlık yapıyor arkadaşlar. Her zaman neye örnek vermiştik arkadaşlar? Bir şefin, bir ustanın yemeğini örnek vermiştik arkadaşlar.
Nasıl ki arkadaşlar bir şef, bir usta ya da annemiz ne yapıyor arkadaşlar? Yapacağı yemeğin malzemelerini önceden hazırlıyor. Soğanı çıkartıyor, koyuyor. Patatesi soyuyor, koyuyor. Salçayı bir köşeye ayarlıyor. Yağı bir köşeye ayarlıyor. Kıymayı, eti bir arkadaşlar 2-3 saat öncesinden buzdolabından çıkartıp buzunun çözülmesini sağlıyor. Bakın arkadaşlar hazırlanıyor her şeyle. Daha sonra arkadaşlar ocağın altını açıyor, yağını döküyor, soğanını koyuyor, salçasını koyuyor. Bir şekilde parça parça sırayla işini yapıyor arkadaşlar. Ama düşünsenize, anneniz dedi ya bir yemek yapayım ama ne yapayım? Ya işte şu tavayı bir koyayım bir bakarız. Ya şu yağ koyayım bakarız. Altını açtık. Aa buna bir soğan gerekiyor. Hadi gideyim hemen bir kilerden soğan alayım geleyim. Yok efendim gideyim patatesleri bulayım getireyim. Patatesleri soyarken soğanlar yandı. Patatesleri koydum. İşte salçayı unuttum. Salça nerede? Salçayı koydum fazla mı oldu? Tuzu koyduk mu koymadık mı? Aa ben bu yemeğe kıyma koyacaktım, et koyacaktım. Daha buzlukta çözülmemiş. Hemen bir su kaynatayım. Kettle'lan onun içerisine su koyayım, bu çözülsün falan. Böyle yemek olmaz arkadaşlar. Aynı şekilde bir öğrenci sorulara bakmazsa başta arkadaşlar, kendini hazır hale getirmezse arkadaşlar bu duruma düşer. Soru bakmadık, ilk sayfada köklü. Beyin gidiyor 5 saat köklü sayılarla ilgili soruları getirmeye, konuları, bilgileri getirmeye çalışıyor. Koştura koştura. Nefes nefese geliyor beynimiz, sonra diyoruz ki üslüyü getir. Gidip üstleri getiriyor. Daha sonra çarpanlar ve katlar. Haydi bir git çarpanları katları getir arkadaşlar. Bu şekilde beynimiz ne oluyor? Yoruluyor ve stres yapıyor. Bir de düşünseniz arkadaşlar. Birinci soru. Oh be. Birinci soruyu yaptım. Acaba ikinci soru ne? İyi ya bu ikinci soru da bildiğim konudanmış. Üçüncü soru ne? Ya bu üçüncü soruyu da yapabilir miyim? Dördüncü soru. Oh be, dört soru bitti. Arkadaşlar arka sayfayı çevirmeye korkarsınız. Böyle olmaz. Bu şekilde o zaman heyecanımız ve stresimiz düşmez. Çünkü bilinmemezlik devam ediyor. Ne demiştik? Kaygı ve stresin düşebilmesi için bilinmemezliğin ortadan kalkması lazım. Biz diğer sayfalarda bilinmemezlik devam ediyor. O yüzden dolayı arkadaşlar hızlı bir şekilde soruları kontrol ediyoruz arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde soruları kontrol ediyoruz. Bu sayede beynimiz arkadaşlar sorulara karşı kendini hazırlıyor. O bilgileri getirmeye devam ediyor. Aynı zamanda arkadaşlar baktığımız zamanla sadece bilgi getirmeye devam etmiyor. Hatırlarsınız arkadaşlar, çok başınıza gelmiştir. Ne diyoruz mesela arkadaşlar? Ya işte bir şarkıcının, bir sanatçının, birinin isminin, birinin telefon numarası. Ya dilimin ucundaydı ya böyle muhabbet ederken. Ya neydi ya, çok iyi biliyorum halbuki. Şuralıydı, şöyleydi, böyleydi, şu yılda çıkmıştı şarkı. Ya biliyorum aklıma gelmiyor.
Daha sonra neyse siz arkadaşınızla muhabbete devam ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Daha sonra alakasız bir yerde ha aklıma geldi geldi biraz önce diyorduk ya şu şarkıcının şu şarkısı neydi? Şarkısının adı buydu ya. Ya adamın adı şuydu ya, komşunun adı şuydu. Ha mezun olan arkadaşımızın adı şuydu. Giden arkadaşımızın adı buydu. Bakın ne oluyor arkadaşlar? Beyin arkada işlem yapmaya, arama yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Beyin sanki biz yapmıyormuşuz gibi aynı bilgisayarda dosyayı aşağı kaydırırsın, kendisi yüklemesini işlemeye devam eder. Biz masa üstünde farklı bir şeyden uğraşırız ya arkadaşlar. Beynimiz de aynı bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Biz o soruları baktığımız zaman beynimiz arkadaşlar o bilgileri toplamaya, birbirleri arasındaki bağlantıları sağlamaya başlıyor arkadaşlar. O yüzden ilk başta muhakkak 5 dakikamız gitse bile arkadaşlar soruları kontrol ediyoruz. Bununla ilgili bir ormanda gezen iki arkadaşın hikayesini belki sizler de biliyorsunuzdur. Paylaşayım. İki arkadaş ormanda gidiyorlarmış. Bir ayıyla karşılaşmışlar arkadaşlar. Arkadaşım bir tanesi demiş hadi hemen kaçalım. Çabuk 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 çabuk. Neyse bu hemen topuklayıp kaçmaya başlamış arkadaşlar. Diğer arkadaşı da çantasını sırtından çıkartmış. Ayakkabısını değiştiriyormuş ki tam diğeri demiş sen ne yapıyorsun ya falan demiş. Demiş ki spor ayakkabımı giyiyorum. Ya spor ayakkabıyı giyecek vakit mi? Ayı geliyor işte hadi kaçalım falan. Yok demiş. Tamam sen bilirsin ya demiş. Sinirlenmiş arkadaşı koşmaya devam etmiş. Diğeri hemen bizimki arkadaşlar spor ayakkabılarını giymiş, çantasına koymuş, koşmaya başlamış. Sonuç ne olmuş arkadaşlar? Bizimkisi spor ayakkabısından koştuğu için arkadaşını geçmiş ve ayı arkadaşlar ayakkabılarını değiştirmeyen diğer kişiyi, önceden hareket eden, önceden koşan kişiyi yakalamış, yetişmiş ve onu yemiş arkadaşlar. Şimdi bu hikayemizden de yola çıkarak arkadaşlar diğer arkadaşlarım bir an önce sınava başladılar. Haralar, sorular çözüyorlar, sayfalar, kitapçıkları çevirmeye başladılar falan, öyle psikolojiye girmeyin. Biz kendimizden yarışıyoruz. Güzelce sakince 3 dakika 5 dakika kontrol ediyoruz. Tüm hazırlıklarımızı yapıyoruz. Sonra sınava başlıyoruz arkadaşlar. İlk sorudan başladım, son sorudan başladım. Çok önemli değil arkadaşlar. İstediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Çift sayılardan da yapabilirsiniz. Tek sayılardan da yapabilirsiniz. Çözmeye başladınız, zorlandınız. 2-3 tane zor soru geldi arkadaşlar. Tersten de devam edebilirsiniz. Ama ben size neyi göstermiştim arkadaşlar? Turlama tekniği. Turlama uyguluyoruz arkadaşlar. Kendimize 5 tane hakkımızı veriyoruz. Diyoruz ki Hasan 5 tane yapamama hakkım var. Boş bırakma hakkım var ki bunları sonradan işaretleyeceğiz en mantıklı bir şekilde. Başlıyoruz arkadaşlar. 5 tane avansı kendimize verdik. Arkadaşlar sınava başlıyoruz. Birinciyi yaptım, ikinciyi yaptım, üçüncüyü yaptım, dördüncüye geldim. Hasan bu 1. Beşinciyi yaptım, altıncıyı yaptım, yedinciyi yaptım. Hasan bu 2. 8, 9, 10 bu 3. 10, 11, 12, 13 bu 4. 15, 16, 17 bu 5. Hadi 18 ya da 19'da ya da 20 soruda arkadaşlar bir tane daha yapamadığımız oldu. Bu da artı 1 diyoruz. Bunu halletmemiz gerekiyor diyoruz. 5 artı 1 ile sınavı bitiriyoruz.
Bir, moralimiz yerinde kalıyor. 2, zamanımız arkadaşlar yerinde kalıyor. 3 arkadaşlar psikolojimiz, moralimiz çok düzgün bir şekilde 14 tane soruyu garantiye, geriye uğraşacağımız, parça parça yaklaşacağımız 6 tane soru. Bunu da arkadaşlar sağdan, soldan, şıklardan, oradan, buradan yaklaşarak o 6 sorunun da hakkından geliyoruz arkadaşlar. Sınav esnasında arkadaşlar önemlisi neydi arkadaşlar? Eğer zorlanıyorsak diyoruz ki sınav zorsa herkese zor. Hiç panik yapma, sıkıntı yapma. Ben zorlanıyorsam Ali Ayşe de benim seviyemdeydi aşağı yukarı denemelerde. O da zorlanıyordur. O zaman yapabildiğimin en iyisini yapmalıyım. Sınav kolaysa aman havaya girme, aman kendi kendine şımarma. Kolaysa herkese kolay. En mantıklı bir şekilde yapabildiğin dikkat bir şekilde arkadaşlar soruları yap. Sınav esnasında ne yapıyorduk arkadaşlar? Elemasyonlu çoktan seçmeli şıklarda arkadaşlar 1, 2, 1 ve 3 şeklinde yalnız bir şeklindeki sorularda kesin bildiğimiz olması gereken doğrudurlar aşağıdan arkadaşlar olması gerektiği için olmayan şıkları eliyoruz. Kesinlikle olmaması gereken yanlış şıkkı da arkadaşlar eliyoruz. Zaten geriye bir ya da iki tane şıkkımız kalıyor. Daha sonra mantıklı bir şekilde arkadaşlar o soruları çözüyoruz. Sınav esnasında arkadaşlar ortalarına doğru baktınız. Birazcık böyle konsantrasyonda düşüklük var ya da odaklanamıyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle bir geriye yaslanın arkadaşlar. Ben şu an yaslanamıyorum. Arkamda boşluk var. Şöyle geriye yaslanın. Elinizi şöyle bir yapın arkadaşlar. Şöyle bir sağ beden eğitim hareketlerini yaptırır ya öğretmeniniz. Şöyle bir belinizi şey yapın arkadaşlar. Ondan sonra başınızı şöyle bir çekin, çevirin arkadaşlar. Hiç problem değil. Ondan sonra şöyle bir dışarıya bakın. Aa, ne oluyor? Havalar nasıl falan. Ha, dışarıdan işte araç sesleri geliyor işte. Çocukların sesleri geliyor, oynuyor. Hayat aynen devam ediyor. Normal okulundasın, sınavındasın şeklinde. Daha sonra arkadaşlar işte suyunu aç, büyüdüğüm işi arkadaşlar. Ya da arkadaşlar böyle lokur lokur şeklinde değil de yavaş yavaş tadını çıkarta çıkarta o şekilde. Bir taraftan gözünüz ucuyla diğer soruya da bakabilirsiniz. Şu hareketi yapın arkadaşlar. Gerilin şu şekilde. Başınızı çevirin arkadaşlar. Sürekli bu şekilde oturmaktan arkadaşlar bir müddet sonra bacaklarımıza geri yatmaktan ya da üzerine oturmaktan arkadaşlar ister istemez kan gitmeyebilir. Ayaklarımızı da arkadaşlar şu şekilde gösteriyorum. Hafiften uzatın. Şu şekilde. Yani uzattığınız ayağınız da arkadaşlar arkadaşınızı tabii ki rahatsız etmeyecek şekilde, öndeki arkadaşınızı rahatsız etmeyecek şekilde uzatın.
Bu böyle bir dakikalık, 1,5 dakikalık gevşeme egzersizi arkadaşlar. Yeni bir şeye odaklandığınız için 1-1,5 dakikalık süreçte o anlık arkadaşlar yeni bir olaya adapte olduğunuz için arkadaşlar, sınavdan uzaklaştığınız için tekrardan sınava yöneldiğinizde sizin motivasyonunuzu arkadaşlar yükseltir. Herkese hatta hafiften böyle suyu avuçlarınıza damlatıp şekilde ensenizde ıslatırsanız sizi rahatlatacağının farkındasınızdır arkadaşlar. Bu şekilde de sınav esnasına yönelik ufak tefek gevşeme egzersizlerimiz var arkadaşlar. Önemli olan dediğim gibi mental olarak arkadaşlar güçlü olmamız, kendimizi buna göre yönlendirmemiz arkadaşlar. Zamandan saatten barışık olmamız, sorulara ve konulara hiçbir şekilde ön yargılı olmuyoruz. Sınava karşı ön yargılı olmuyoruz arkadaşlar. Derse yönelik ön yargılı olmuyoruz. Belki o senenin en kolay dersi olacak. Ya da çok başarılıyım diye bu dersi hafife almıyoruz. Din kültürü gibi arkadaşlar, İngilizce gibi dersler arkadaşlar genelde 20'de 20 yapıyor öğrencilerimiz yapıyor ama belki bu sene zor sorabilirler. Ters köşe yapabilirler. Dikkatli olun arkadaşlar. Ve de arkadaşlar el freni soruları vardır arkadaşlar. 2-3 tane ardı ardına zor soruyu sorabilirler. Hemen bizim 5 hakkımız aklına gelsin. Bu 1, bu 2, bu 3. Ardı ardına kullanabilirsin, sıkıntı değil. Ve şöyle bir yanılgı var arkadaşlar, onu da hemen söyleyeyim. Hocam işte 3 tane A alt alta gelmez, 4 tane B yan yana gelmez falan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Siz yaptığınızdan eminseniz hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani doğruluğundan eminseniz arkadaşlar hiçbir problem yok. Aynen devam edin arkadaşlar. Sınav sonuna kadar da bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar bilgiler arasındaki çağrışımları kullanıyoruz. İnkılap tarihi dersinde ya da matematikte bir tanımının bir kavramını diğer soruda soru olarak sorabilirler. Ya da Z işaretinin anlamını bilmezsiniz arkadaşlar. N harfini, N harfinin ne anlama geldiğini bilmezsiniz. İşte diğer soruda bunun açıklamasını yapar. Bu tür bilgileri kullanın arkadaşlar. Matematikte bazen sayısal ifadeleri hepsini şekil üzerine işlemiyor. Bilginin içerisinde bir kısmını işliyor, bir kısmını da şekil üzerine işliyor arkadaşlar. Şeklideki bilgi sabit deyip direkt cevabı bulmaya kalkmayın. Soruyu bir daha mantıklı bir şekilde okuyun arkadaşlar. Türkçe dersinde muhakkak arkadaşlar İlk önce sorunun kökünü sonra paragrafı okuyun. Hatta şıklara da bakın. Belki anlam bilgisi sorusu soruyordur diye düşünürsünüz. Fakat aslında betimleme nedir, işte tasvir var mıdır, işte fiilimsi kullanılmıştır da diye paragraf içerisinde soru sorulabilir. Bu sebepten dolayı sorunun şekline de bir muhakkak bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir emekti, bu bir süreçti. Bu maçın ikinci roundu da var. Bunu asla unutmayın. Birinci round istediğiniz gibi geçmeyebilir ya da çok güzel de geçebilir. O yüzden kesinlikle koyuverme yok. Son anına kadar, terinizin son damlasına kadar mücadele etmeye devam edin. Çıkacak konular belli, kazanımlar belli, sorular belli, sizin emekleriniz belli arkadaşlar. Sınava ilk girdiğiniz andan itibaren sorularla da karşılaşmayla birlikte arkadaşlar heyecanınız aşağı doğru inecek.
Güzel bir sınavınız olacak İnşallah arkadaşlar. Allah emeklerinizi zayi etmesin arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlı olan yeri kazanırsınız. İnşallah yine aynı şekilde TEOG 2'ye yönelik videolarımızda da kanalımızda yine sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sloganımızdan videomuzu kapatıyoruz. Fırsatlar hazır olanlar içindir. Arkadaşlar bu videolarda, bu rehberlik videolarda sizlerin hazır olması içindir arkadaşlar. İnanın arkadaşlar, saatlerce matematik, saatlerce Türkçe çalışan ama hiçbir şekilde rehberlik ve psikolojik danışmanlık desteği almayan, bir koçsuz hazırlanan bir öğrenciye göre bu kanalımı ilk videosuna itibaren takip eden öğrenciler onlara göre 1-0, 2-0 hatta 3-0 önde başlayacaklar. Çünkü işin teknik ve psikolojik boyutunda, mentalite boyutunda bu videolar sayesinde sizlere vermeye çalıştım arkadaşlar. Sınavda bunun farkını göreceksiniz arkadaşlar. İlk defa izleyenler için bir daha söylüyorum. Şu an videosunu izlediğimiz Hasan Altunöz kanalında arkadaşlar üye olduğunuz takdirde sizlere bildirim, her yeni video çektiğimde bildirim gelmeye devam edecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yine aynı şekilde arkadaşlar TEOG 2017 yol arkadaşım Facebook grubu üzerinden de sorularınızı alıyorum. Tercih sürecinde orada size tercih danışmanlığı da yapacağım arkadaşlar. O online olarak umarım faydalı olur. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.